Kadir gecemiz mübarek olsun. Peki bu gece nasıl dua edelim? İşte bu soruyu Ayşe annemiz de Efendimiz'e sormuş. Ya Resulallah, Kadir gecesinin hangi gece olduğunu bilirsem nasıl dua edeyim diye sormuş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise ona şu duayı öğretmiş. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni affeyle. Bu duayı bu gece bol bol okuyalım inşallah. Birbirimize de dua etmeyi unutmayalım. Ve bilhassa mazlum coğrafyadaki kardeşlerimize dua edelim. Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize dua edelim. Kardeşlerimizin özgürlük mücadelesinde dilimizle, kalbimizle, gönlümüzle onların yanında olalım. Karınca misali safımız, tarafımız belli olsun. Safımız karıncanın saflarından olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın.